Genel hareket denklemlerini teker olmayan cisimlerde nasıl yapıyoruz ona bakalım. İki tane de öyle sorumuz var. İlk sorumuz burada. Bir tane çubuğumuz var bakın. B'den tutturulmuş iple A'da da bir yay var. Ve şu haliyle statik dengede aslında. dört kilogrammış ağırlığı da bakın. B ipi kesildiğinde, B'yi kesiyoruz şuradan. Kesildiği anda çubuğun açısal ivmesini bulunuz. Bu biraz şeye benziyor. Geçen dersimizde şu soruyu çözmüştük hatırlarsanız. Biraz geri gideyim. Şu soruyu hatırlıyorsunuzdur. Burada B'yi çektiğimiz andaki A'da oluşan tepkileri soruyordu bakın. B'den şunu çektiğimiz anda bu aşağıya doğru inmek isteyecek. Benzer bir soru var burada. Ama bu sefer fark olarak bakın bu A noktası sabit bunun. Şimdiki sorumuzda ise o öbür noktada yay var. O yay işi biraz karıştırıyor. Çünkü başta sıkışma oluşmuş yayda ve yayın başlangıçta bir tepki kuvveti var. Onu bulmamız gerekecek en başta. Yani statik dengedeyken bir tepki kuvveti var. O gerekli olacak bize. Onunla çünkü ittirmek isteyecek A noktasını. B'de serbest kaldığı için B'de aşağı gitmek isteyecek. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Burayı kestik. B aşağıya doğru gitmek isterken A'daki yayda sıkıştığı için bunu yukarı doğru ittirmek isteyecek. Dolayısıyla burada bir tepki olsaydı sadece mafsal olsaydı pim sadece B aşağı gitmek isteyecekti. Fakat şimdi burası da ekstra yukarı gitmek istiyor. Yay ittirdiği için. Serbest bıraktığımızda. Dolayısıyla bu hani A sabitken ki aşağıya doğru dönüşten biraz daha hızlı dönmek isteyecek. Çünkü A'da ittiriyor burayı. Çok daha hızlı olacak. Yani burada çözüm biraz daha beklediğimizden farklı. Bunu belki şöyle açıklayabiliriz. Eğer A noktasında mafsal olsaydı, örnek pim olsaydı mesela, soru birdeki gibi çözecekti. Soru bir dediğimiz burada şu soru gibi çözecekti. L soru. Bunu çizeyim ben buraya. Soruyu çizmek istedim buraya ama sayfa doksan beş diyelim. Sayfa doksan beşteymiş. Sorusu gibi çözecektik. Çünkü bakın bunun burada pim var ve buradan bunu çekiyoruz. Yeni düşmek istiyor. Sadece onu çektiğimiz için yer çekiminden dolayı düşme var bu soruda. Şu soruda. Bizim sorumuzda ise B'yi bıraktığımızda yer çekimi bir aşağı indirmeye çalışıyor bunu. Ama A sıkıştığı için bu da bir yukarı ittiriyor. Yani ekstra bir döndürüyor bunu. Onu düşünmemiz gerekecek. Onu da yazalım şuraya. Fakat mafsal yerine yay olduğu için sıkışma kuvveti ekstra ivme oluşturacak. Dolayısıyla çözüm farklı. Nasıl farklı olacak? Bakarsak A'da bir yay kuvveti var. Önce onu bulmamız lazım. A'daki yay kuvvetini biz statik dengedeyken bulabiliriz. A'daki yay kuvvetini, sıkışmış yay kuvvetini ip kopmadan önceki statik dengeden bulabiliriz. O zaman buna bir bakalım öncelikle. Statik denge diyelim. Burada bir yay kuvveti var. F yay diyelim isterseniz. Başka bir kuvvet yok zaten. Serbest cisim diyagramı çiziyorum. Ağırlığı var bunun. dört çarpı dokuz virgül seksen bir. Bir de sağdan da bakın ipin tepki kuvveti var. Daha doğrusu ipin T, T kuvveti var. Buna da T diyelim. T, B noktası diyelim. Şunlar bir metre, bir metre.
Bizim burada bilmediğimiz B var. B'yi elimine etmek için denklemden moment alabiliriz B noktasına göre direkt aslında. Şurası B noktası, şurası A ve F Y'yi bulabiliriz. Toplam M B diyeceğim o yüzden ben kolaylık olması açısından. Biliyorsunuz statik dengede olduğuna göre direkt sıfır yazıyorum yanına. dört çarpı dokuz virgül seksen bir. Bunu zaten benim istediğim yönde döndürüyor. Pozitif o yüzden. D eksi F Y çarpı kuvvet kolu da iki. Buna eşit sıfır diyorum. Buradan F Y'yi çektiğimde F Y eşittir on dokuz virgül altmış iki Newton gelmiş. Bu kadarlık bir yay kuvveti var. Statik dengedeyken. Şimdi bu yay kuvveti ne olacak? İpi kopardığımız anda yine aynı yay kuvveti var. Ama o andan sonra yay kuvveti azalmaya başlayacak. Neden? Yay uzamaya başlayacak. Ama ilk, ilk kopardığımız anda, ilk kestiğimiz anda ipi on dokuz altmış ikinin tamamı cisim üzerinde bir ivme oluşturacak F eşit M A'dan. O yüzden onu F eşit M A denklemine dahil edeceğiz. Yani şöyle diyebiliriz. İp koptuğu anda sadece o anda bakın. Ondan sonraki anlarda on dokuz altmış iki olmaz yay kuvveti. Çünkü uzamaya başlar. Ama ilk koptuğu anda A'daki kuvvet statik dengede bulduğumuz F Y eşit on dokuz altmış ikiye eşit olur. Dolayısıyla şimdi ip koptuğu andaki serbest cisim diyagramını çizersem ben S C'de burada bunu çizdiğimde çubuk için yukarı doğru şuradan on dokuz virgül altmış iki olacak Newton. Direkt ip koptuğu anda dediğim gibi. Ondan sonraki anlarda on dokuz altmış iki olmaz. Burada dört çarpı dokuz seksen bir var. Bir de B noktası var. B'de ip koptuğu için B'de herhangi bir kuvvet yok. B bir anda boşaldı kuvvet anlamında. bir metre bir metre uzunlukları var. Bir de kinetik diyagram çizelim. Bunlar eşit olacak çünkü birbirine. Kinetik diyagram çizersek de A ve B noktaları. Biliyorsunuz kinetik diyagramı biz sadece merkezdeki ivmeleri göstermek için çiziyoruz. İvme kuvvetlerini. Yani G noktasından aşağıya doğru bir M, A, G, G var diyelim. Bir de bu A noktası merkezli dönmeyi düşüneceğiz değil mi burada düşündüğünüzde? O yüzden bir de M, A, G, X var. Şöyle. Bunlar aslında normal ve teğet bileşenler diye de düşünebilirsiniz. Bir de şöyle I, G, alfa var. Bu şekilde döneceği için. G merkezinden şöyle G merkezi buradan.
Burada A merkezi dönmemesi gerekmiyor mu? Yani sonuçta o da yukarı ittiriyor. Biz yani tam A merkezi bir dönüş olmuyor.
Ha, anladım. Tabii yay yukarı ittirdiği için tam olarak A merkezde olmuyor aslında. O yüzden aslında normal ve teğet yazmadım ben. Dediğin doğru. O biraz daha belki yarıçapı farklı yerde olabilir A'da ittirdiği için. Ama A ittirmemiş olsaydı, yani mesnet olsaydı orada A merkezli dönme olmuş olacak. Şöyle ayırt edebiliriz onu aslında. Tekrar bir önceki soruya gidersek. Bakın burada A noktası yay olmadığı için, mesnet olduğu için direkt o merkezliydi. O yüzden aslında normal ve teğet bileşenler olarak yazmıştım ben bunu. Gördüğünüz gibi. Şimdi A'da yay olduğu için, yay sıkıştığı için A'dan ittirmeye başlayacak. O zaman direkt A merkezli bir normal ve teğet yazamıyorum. Arkadaşınızın dediği çok doğru burada. Onu belirtmek lazım. Ama A X ve A Y diye X ve Y yönlerinde yine ivmelerini ayırabilirim. Teğet ve normal yönlerini bilmiyorum ama burada. Çünkü A biraz daha yukarı doğru ittirdik. Farklı bir noktada oluşacak o. F X eşit M A X diyelim ve bu işlemleri bir yapalım öncelikle.
F X olarak baktığımızda sol tarafta hiçbir X yönünde bileşen yok bakın. sıfır yazacağım o yüzden. Sağ tarafta ise M A G X var. Bu hani eksi de alabilirsiniz. Sola doğru sonuçta. Başına eksi yazabiliriz ama yine <laughs> pozitif geliyor çünkü başka bileşen yok. Buradan M aslında kütlemiz dört. dört A G X eşit sıfır olması için ne olacak? A G X'in sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla yatayda herhangi bir ivmemiz yokmuş. Bunu buradan belirlemiş olduk. Bir de F Y'ye bakalım. Bu da yukarı doğru pozitif olsun. Buradan da bakarsak on dokuz virgül altmış iki eksi dört çarpı dokuz virgül seksen bir eşittir diyorum. Eksi dört çarpı A G Y var. Buradan da A G Y'yi çekersen bakın A G Y eşittir dört virgül dokuz yüz beş metre bölü saniye gelmiş. Pozitif geldiğine göre verdiğimiz yön doğru yön. Yine aşağıya doğru dolayısıyla. Bir de toplam M G'yi yazalım. Üçüncü denklemimiz. Toplam M G eşit toplam M A D artı I G alfa. Direkt genel formülümüz bu. Şöyle pozitif alalım. Buradan G'ye göre, G bu arada şurada da G'yi gösterelim. Şurası G noktası. Şurası A noktası. G'ye göre momentleri aldığımızda bakın sol taraftan on dokuz altmış iki çarpı bir negatif yönde döndürüyor. Eksi on dokuz virgül altmış iki çarpı bir diyoruz o yüzden. dört çarpı dokuz seksen bir zaten G'den geçtiği için momenti yok. Başka da bir şey kalmadı solda. Sağ tarafa baktığımda M A bileşenleri X ve Y zaten G noktasından geçiyorlar. Onların herhangi bir momenti yok. Ama sadece burada I G alfa oluyor gördüğünüz gibi. I G alfa ise benim gösterdiğim yönün tersine. O yüzden eksi I G alfa olacak. Eksi I G alfa yazacağım. I G'yi de çubuk için bir bölü iki M L kare. dört çarpı L'si de iki metre. ikinin karesi. Şöyle M L kare diyebiliriz buna. Bunu da yazarsak buraya tek bilinmeyen bakın alfa kalıyor. Buradan da alfayı çekebilirim. Alfa eşittir on dört virgül yedi yüz on beş. Bu arada şu metre bölü saniye kare. Bu da radyan bölü saniye kare. Yine bu yönde çıkmış. Alfayı da bu şekilde bulduk gördüğünüz gibi. Tek önemli nokta burada neydi? Dediğimiz gibi eğer yay varsa statik dengeden o yay kuvvetini buluyoruz. Onu da bakın burada sisteme dahil ediyoruz. Burası önemli.